Merhaba arkadaşlar, ben Oktay Hoca. 9. denemeye gelmiş bulunuyoruz. Sizlerden gelen toplam 1500 soru içerisinden, tabi gün geçtikçe de artan sorular var. Onlar içerisinden seçmece sorulardan denemeler hazırlıyoruz. İnşallah hayırlı olur. Devam ediyoruz 9. deneme. İkizkenar üçgen demiş. İkizkenar üçgense eğer bakınız bu kenarına x demiş. Buraya x demiş. Dolayısıyla bu köşe eğer x ise bu köşenin de x olması lazım. Şimdi o zaman ben bunu şöyle devam ettiriyorum. Şöyle ve böyle devam ettiriyorum. Şimdi buradaki açı x ise burası da x olması lazım. Çünkü başlangıçta ikizkenar üçgen vermişti. Ve bu üçgeni buradan bu tarafa katlamış. Katladıysa eğer bunu, yani şu uzunluk şuraya gelmiştir. Bu uzunluk da buraya gelmiştir. Asla unutmayın. Her katlama bir deltoid oluşturur. Dolayısıyla bakınız buradaki açı, buradaki açı katladığınız zaman bu tarafa gelir. Yani bunlar aynı açılar. 90 ise buralar 45 45 olmalı. Ve bunu bu tarafa katladığın için yine buradaki açı buradaki açıyla aynı olmak zorunda. Çünkü üst üste gelmiş katlama sonucunda. Deltoiddir her katlama ve simetri ekseni her zaman bir açıortaydır. Şimdi bakalım. Bunu 180'e tamamlarsak 140 kalır şuraya ve kardeş payı 70-70 yazarız. Toplamı 115'tir. 45 artı 75 artı x eşittir 180 olmalı. Buradan 115'i çıkartırsak 180'den 65 olur cevabımız. Yani Bursa. Evet arkadaşlar, bir dikdörtgen üzerinden soru sormuş. Aslında buradaki sorunun sorma amacı şu. Buradaki özelliği kullandırmak istemiş. Bu özellik neydi? Karede ve dikdörtgende karşılıklı köşelerden gelen uzunlukların kareleri toplamları, yani A kare ile B kare, şöyle A kare artı B kare eşittir C kare artı D kareydi. C kare artı D kare. Bakınız bu özellik dikdörtgenin veya karenin içindeyken geçerli olduğu gibi dışında olduğu zaman da geçerlidir. Dikdörtgen veya karenin dışında olduğu zaman da geçerlidir. Siz buna hocam bu şeye benziyor diyorsunuz. Biraz piramitik şekle benziyor. Yani 3 boyutlu şekle benziyor. Evet arkadaşlar, 3 boyutlu şekilde olsa aynı formül geçerlidir. Bunu asla unutmayın. Bakınız 1, 2, 3 boyutlu şekillerde geçerli 3. Bir de buradaki dikdörtgen de geçerli. Yani şöyle. Karşılıklı kareleri toplamları eşit olacak. Neyin karesi? 11'in karesi artı x'in karesi eşit olacak 9'un karesi artı 7'nin karesi.
X'in karesi eşittir 81, 49, 130. 130. 121 bu tarafa geçerse eksi 121. Yani x kare eşittir 9 ise çıkarttığımız zaman 9. X buradan 3'tür. Cevabımız Bursa. Şimdi arkadaşlar ÖSYM'nin önemli soru tarzlarından bir tanesi, çok sevdiği soru tarzlarından bir tanesi. En kısa yol sorularını soruyor genelde ve karınca ile soruyor bu soruları genelde. Karıncanın özelliği şu: varacağı hedefe her zaman en kısa yoldan varması. Dolayısıyla engelleri hiç tanımayıp dümdüz gidiyor. En kısa yoldan hedefine ulaşmış oluyor. Şimdi ilk önce şunu söylüyor bize. Şurada bakınız. A noktasında bulunan bir karınca önce C noktasına diyor. C noktasına mecburen uğrayacak. Eğer buraya uğrayacaksa tepe açısı 60 olan ikizkenar üçgen her zaman eşkenar üçgendir. Yani 60, 60'tır. Eşkenar üçgendir dedik. O zaman bütün kenarlar eş olmalı. Yani ol. İlk alacağı yolun uzunluğu 10 birim olacakmış. Şimdi ikinci alacağı yola bakarsak eğer o da şu. C noktasından F noktasına en kısa gitmesi için ne olması lazım bu yolun? Doğrusal olması lazım. O zaman bu tarz sorular ÖSYM'de çok sorulan bir sorudur. Z üzerinden sorulan sorular. ÖSYM bunu çok severdi ve yöntemi de şöyleydi. Buradan böyle çizdiğimiz zaman şurası 4 ise burası 4. Burası 5 ise burası 5. Buralar dik ise şuralarında dik olması lazım. Bunların dik olması buradan dikdörtgen karşımıza geliyor. Şimdi bakıyorum bu uzunluğum kaç oldu benim? 12 oldu. 5, 12, 13. O zaman karıncanın alacağı yol 10 artı 13. 10 artı 13. Yani 23 cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, şekilde bir paralel kenar vermiş. Bu paralel kenarı ne yapmış? Buranın üzerine katlamış yan tarafa doğru. Katladığında oluşan şu ikinci şeklin çevresini sormuş. Verilen kenar uzunluklarına bakıyorum. Birisini 5 vermiş. Birini 5 vermiş. Diğer uzunluğu ise, uzun kenarı ise 6 vermiş. Bize şu vatandaşın çevresini sormuş. Şimdi bir paralel kenarın karşılıklı açıları bir kere birbirlerine eşitti. Yani şurası 60 ise buranın da ne olması lazım? 60 olması lazım. Şimdi bunu ne yapmış? Buradan böyle, buradan da böyle yukarıya doğru katlamış ve böyle bir şekil elde etmiş. Şimdi bakalım. Paralel kenarın özelliklerini tek tek sayalım. Bunun da bunun toplamı, bunlar karşılıklı eşit olmalı. Bunun da bunun toplamı 180 olmalı. Eğer 180 olacaksa burası ne olur? 120 olur. Yani şu ikisinin toplamı U kuralından bu olur. Sen bunu bu tarafa katladıysan böyle, o zaman bu uzunluğun senin buraya gelmiştir. Tamam. Bu açın buraya gelmiştir. Tamam. Bu 120 buraya gelmiştir. Bu da tamam. Şimdi o zaman buraya ne yazacağım ben? 60 yazacağım.
Çünkü 180'e tamamlayacağım. İkinci iki tane 60 varsa üçüncü 60 da vardır. O zaman bu eşkenar üçgendir. Şimdi bu uzunluk ile paralel kenar olduğundan bu uzunluk eşit. Katladın geriye bu uzunluk eşit. Ve burası bir eşkenar üçgen çıktığı için tık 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 bunların hepsi eşit. Şimdi bakalım. Yani şuralar kaç kaçmış? 3 3'müş. Buralar eşkenar olduğu için 3 3'müş. O zaman 5 olması için 2'ymiş. Burası 3 ise burası 3. Bakınız şurası 60 ise burası da 60. Çünkü yöndeş açı. O zaman bu da bir eşkenar üçgen. Bu da bir eşkenar üçgen. Şurası 60. 3 3 şeklinde. Şurası 5 ise burası da 5. Şimdi bu şeklin bütün kenarları şurada tamamlanmış oldu. Yani şuradan başlayacağım. 3 birim, 5 daha 8 birim, 3 daha 11, 3 daha 11, 8 daha 19 birim olması lazımmış. 19 birim olacak toplam hepsi. Yani şurası 19. C şıkkı olacak. Arkadaşlar bir futbol maçında kullanılacak penaltı ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Penaltı noktasının kaleye olan uzaklığı 8 metre. Kalenin genişliği 12 metre. Kalecinin bulunduğu yer orta nokta. Şu orta nokta. Bu futbolcu bu penaltıyı kullanmış ve gol olmuş. Diyor ki kalecinin ulaşabileceği mesafe 4 metre diyor. En fazla ulaşabileceği her yöne 4 metre diyor. Buna göre topun kat ettiği mesafenin metre cinsinden en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi sorumuzu çözmeye çalışalım. Şöyle. Buranın 6, 6 olduğunu biliyoruz. Şöyle yaptığımız zaman 90 ve bu köşeye 60 olsa bu topu en köşeye gol olacak ya, zaten buraya ulaşamıyor. 4'e kadar geliyor. Buradan geçmiş olsa bu top o zaman 6, 8, 10'dur. Aralıklarımızdan bir tanesi en büyüğü 10'dur. Buraya bundan küçük olacak diyelim. Şimdi diğeri ise şöyle olmalı. Şöyle olmalı. 4 metre olduğunu söylüyor. O zaman diyelim ki 4 metre olsun kalenin yüksekliği veya herhangi bir yöne 4 metre olsun. Buradan geleceğimiz şu uzunluk da tabana dik olacağından burası 4'e 8. O zaman bu uzunlukta 4 kök 5 olmalı. Yani biri diğerinin 2 katıysa küçüğün kök 5 katıydı. Pisagor yaparak da bulabiliriz. Yani 4'ün karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesi deyip nokta nokta bulabiliriz. Ama kısa yol bu. Biri diğerinin 2 katıysa küçüğün kök 5 katı. O zaman 4 kök 5'te hangi aralık olmalı? En kısa aralık, en küçük aralık olmalı.
Penaltı, çekilen penaltı bu aralıkta ise gol olur. Eğer tam 10'a gönderirsek direğe gelir. 10'dan biraz küçük olmalı. 10 olamaz o yüzden. Tamam. 4 kök 5'ten de ne olmalı diyoruz? Yine 4 kök 5 değerinden de büyük olmalı diyoruz. Çünkü bunun şu tarayacağı bölge 4 kök 5'lik bir bölgenin dışında bir yere atması lazım. Çünkü her yöne 4 kök 5 diyor. Burası 4 kök 5, burası 4 kök 5, burası 4 kök 5. Bu alanlar serbest bakınız. Buradan atarsa bunlardan gol olur. Evet, güzel bir soruymuş. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruyu çözmeden önce dikdörtgenler prizması ile ilgili hacim mevzuatını bilmemiz lazım. Hacim genel anlamda şu demekti. Taban alanı çarpı taban alanı çarpı yükseklik demekti. Tabanı dikdörtgen olduğundan A çarpı B yükseklikte C olmuş olur. Dolayısıyla hacim bu şekilde bulunur. Şimdi Salim Usta bir sipariş üzerine aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki bir dolap yapmıştır. Dolabın neymiş? Bir kenarının, taban kenarının 1-1,5 metre ve yüksekliğinin 2 metre olduğunu söylemiş. Ve bir kamyona bunları yükleyecekmiş. Kamyonun özelliğinden bahsetmiş. Kasasının yüksekliğinin 4 metre olduğunu söylemiş. Tamam. Kenar uzunluklarının 6 metre olduğunu söylemiş. Taban kenar uzunluklarının 6 metre olduğunu söylemiş. Ve genişliğinin ise 3 metre olduğunu söylemiş. Yani şuranın da 3 olduğunu söylemiş. Bu kamyonun toplam hacmi yani 6 çarpı 4 çarpı 3 bu toplam hacimdir. Bu hacim bunlardan kaç tane olursa tamamlanır demek istiyor. Bunun hacmini de o zaman bulalım. 1 çarpı 1,5 çarpı 2 çarpı bu şimdi bu kasanın hacmi oldu. Yani bu dolabın hacmi oldu. Bu dolaptan kaç tane olmalı? X tane olmalı diyoruz. Şimdi şurası ne yaptı? 3 yaptı. 1,5 çarpı 2 3 yapar. O 3 bu 3'ü götürür, 24 olur. 24 tanesi ne yaparmış? Bu kamyona sığarmış. Yani en fazla 24 tanesini bu dolaba ne yapabilmişiz? Kamyona sığdırabilirmişiz. Evet arkadaşlar, eczane ve marketin caddeler arasındaki konumlanmasından bahsetmiş. Çınar Caddesi ve Ardıç Caddesi'nin birbirine paralel olduğunu söylemiş. O zaman bu şeklin bir yamuk olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü alt tabanı üst tabana paralel olan her şekle yamuk denirdi. Dolayısıyla kare de bir yamuktur, dikdörtgen de bir yamuktur, paralel kenar da bir yamuktur. Yamuğun tanımı neymiş? Alt tabanla üst tabanı birbirine paralel olan her şekle yamuk denir. Bütün dörtgenlere yamuk denebilir yani. O zaman şöyle, eczanenin Ihlamur Caddesi'ne olan komşu kenarının 20 birim, marketin Ihlamur Caddesi'ne olan komşu kenarının 24 birim olduğunu söylemiş. Eczane ve marketin Karanfil Caddesi'ne olan mesafesinin 55 olduğunu söylemiş. Burada en son eczanenin Karanfil Caddesi üzerindeki kısmının uzunluğunu sormuş. Eczane burası, Karanfil Caddesi burası, yani burayı sormuş. O zaman şöyle.
Bunları biz kaça bölebiliriz? 4'e bölebiliriz. 4'e bölersem burası ne olur? 5 olur. 4'e bölersem burası ne olur? 6 olur. O zaman bunun karşısına kaç K diyebilirim şuraya? 5K diyebilirim. Karşıları aynen bu değerlerle nedir? Orantılıdır. O zaman burası da 6K'dır. Ve bu uzunluğun tamamının eczane ve marketlerin Karanfil Caddesi'ne 55 olduğunu söylemiş, metre olduğunu söylemiş. Yani toplam kaç K? 11K eşittir 55 ise 11'e böldüğümüz zaman her iki tarafı K'nın değerinin 5 olduğunu görürüz. Bana kaç K'yı soruyor? 5K'yı soruyor. O zaman 5 çarpı 5'ten cevabımızın 25 olduğunu söyleriz. Evet arkadaşlar, bu tarz sorulardan size çok bahsetmiştim. ÖSYM'nin en çok sevdiği sorulardan bir tanesi. Hatta bunun topla ilgili olan soruları da vardı. Şuranın x, buranın y olduğunu söylemiştik. X artı y'nin en küçük olması için geliş açısıyla gidiş açısının aynı olması gerekiyor demiştik. Bu ÖSYM'nin sevdiği bir soru tarzıydı. Z tarzında bir soru tarzıydı. Bunları arasındaki uzaklığı sorduğu zaman direkt bu şekilde buluyorduk. Bu soru bize U şeklinde verildiği zaman şöyle, şöyle ve şöyle yapıldığında X, Y olduğunda biz bunun bir tanesinin simetriğini alıp aşağıya doğru simetriğini alıp yine Z şekline çevirmiş ve soruyu buna göre çözmüş olacaktık. O zaman şimdi sorumuzun verilerini değerlendirelim. Çiftçinin nehre olan uzaklığının 9 birim olduğunu söylemiş. Ağacın nehre olan uzaklığının 7 birim olduğunu söylemiş. Ve BC arasındaki uzaklığı da ne demiş? 30 birim demiş. Çiftçi diyor buradaki ağaçları sulamak için diyor nehre inip buradan suyu alıp ağaçları sulamak istiyor. En kısa yoldan, yani şöyle gelip böyle gelip böyle gitse yol uzar. Buraya gelip yukarı çıksa yol uzar. En kısa olması için bunun simetriğinin alınması lazım. Yani 7 ise buranın 7 olması lazım. ÖSYM'nin en çok sevdiği soru tarzlarından bir tanesi. Şöyle ve şöyle yaptık. Şimdi bakıyorum. Burası 7 ise burası 7'dir. Burası eğer 30 ise burası 30'dur ve şurası 90'dır. Şurası ne oldu? 16 oldu. Şimdi bu benim bildiğim üçgenlerden bir tanesi mi diye bakacağım ama bakmadan önce bunu katlamıştık bu tarafa doğru. Burası y ise buranın da y olması lazım ve x artı y'nin doğrusu olması lazım. Yani buradaki şekil bir üçgen oldu. Şuradaki şekil bir dik üçgen oldu. Bu benim tanıdığım bildiğim üçgenlerden birinin katı mı? Bakın 8, 15, 17 üçgeni vardı. 8, 15, 17 üçgeni vardı. 8'in 2 katını almış. 15'in 2 katını almış. O zaman 17'nin 2 katı da x artı y 34 olmalı. Cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, bu soruda daha önceden bildiğimiz Öklit yayları ile ilgili olan özelliklerin ikisini bir arada sorgulamış. Bu özellikler neydi? Onu tekrardan hatırlayalım. Bakınız buradaki çemberler yarım çemberler çizildiğinde şu üstteki alan S1, bu üstteki alan S2. Bununla bunun toplamı direkt bu üçgenin alanına eşit. Yani bu ikisinin toplamı A çarpı B bölü 2. Yani bu üçgenin alanı.
Aynı zamanda alttan böyle çizildiği zaman buranın S2, buranın da S1 olduğunu söyleyelim. S2 eksi S1 şeklinde sorulduğunda, bunların farkı sorulduğunda bu da yine üçgenin alanını veriyor. Yani A çarpı B bölü 2'dir. Şimdi o zaman A ile B'nin toplamı, A ile B'nin toplamı üçgenin alanı mıdır? 4 çarpı 8 bölü 2. 4 çarpı 8 bölü 2 artı C eksi D diyor. C eksi D. Bakın C eksi D. S2 eksi S1. O zaman bunun için de yine üçgenin alanını ifade edeceğiz. Yani 4 çarpı 4 çarpı 8 bölü 2. Dolayısıyla burası 32 bölü 2'den 16. Burası da 16. Toplam o zaman 32 olmuş olur cevabımız. Evet arkadaşlar, bu Öklit yayları sorulmaz. Bu ezber deniyordu. Üniversite sınavında biz gördük bunun sorulduğunu. O yüzden bu tarz özelliklerin de muhakkak biliniyor olması lazım. Evet arkadaşlar, düzgün beşgen sorusu sormuş bize. Şimdi düzgün beşgen biliyoruz ki biz ikizkenar üçgen gibi davranıyordu. Yani tabana inilen çizgiye tabanı iki eşit parça bölmüşse dik oluyordu ve tepe açısı da açıortay oluyordu. Bu özelliği unutmayın asla. Bu buna ait değil. Bütün tek sayılı çokgenler, mesela üçgen, beşgen, yedigen, dokuzgen şeklinde tek sayılı çokgenlerin hepsinin ortak özelliğidir. Dikinmişse tabanı iki eşit parçaya böler, tepe açısı açıortaydır şeklinde. Yani ikizkenar üçgen gibi davranıyorlar. Şimdi beşgenin bir iç açısının 108 derece olduğunu biliyoruz. 108 derece. Dolayısıyla buranın 108 ise eşit böldüyse 54, 54 olmalı diyoruz. Şimdi vatandaş beşgeni almış, yukarıya doğru kaydırmış. Biz biliyoruz ki beşgenin bir kenarına A desek diğer kenarı da A olmak zorunda. Ve şu uzunlukta 2A ise diğerleri de 2A şeklinde olacak. Çünkü düzgün beşgen. Düzgün beşgen, düzgün bir çokgen ne demek? Kenar uzunlukları eşit, iç açıları eşit, dış açıları eşit olan çokgen düzgün çokgendir. Dolayısıyla bütün kenarlar eşit olmak zorunda. Şimdi biz buraya A demişiz, buraya 2A demişiz, buraya 2A demişiz. Ve diyor ki bu kesilip ayrıldıktan sonra dümdüz yukarı doğru kaydırılıyor diyor. Çok orijinal güzel bir soru hazırlamışlar. Şöyle, burası 2A ise burası da 2A'dır. Çünkü bize KF'nin de 2A olduğunu söylemiş. KF uzunluğunun 2A olduğunu, yani DE uzunluğuyla aynı olduğunu söylemiş. O zaman ben şuraya eğer B dersem buradan şunu anlıyorum. Bu düzgün beşgenin yüksekliğinin neye eşit olduğunu anlıyorum. B artı 2A'ya. Yani şurası B artı 2A. O zaman bu tarafta B artı 2A olmalı.
Tamam, güzel. Şimdi bu kesilen düzgün beşgenin diğer kenarlarını da tamamlayalım. Burası 2A, burası 2A, burası 2A olacak. Ve şurası da 2A olacak. Çünkü bu kaydırılmamış. Bu parça duruyor. Kaydırılan bu. Şimdi dedi ki bunun yüksekliği B artı 2A. Diğerinin yüksekliği de B artı 2A olacak. O zaman B'si var. 2A olmalı yani şurası. Çok orijinal güzel bir soru olmuş. Bakın B artı 2A bu yükseklik. Bu yükseklik de B artı 2A. Tepe açısı kaç kaça bölünecekti? 54 54 bölünecekti değil mi? Yani şurası 54. Tamam. Şimdi burada ikizkenar üçgen olduğundan dolayı burası x ise burası x. İki iç açı bir dış açıyı verecek. O zaman 2x neye eşit olacak? 54'e eşit olacak. X buradan 27'dir. Cevabımız Adana. Güzel bir soru olmuş.